Evet, kabak sergisinde annem açmış. Bugün giderken e, bir tane alacağım. Bilmiyorum hangisini alsam. Bir tanesini alacağım. Bakalım. Merhaba. Nereden geldin sen buralara bakayım he? Nereden geldin buralara? He? Çok da tatlısın. Şöyle bir gezelim. Caner! Kabak alacaksın mı?
Yok ya, daha öteki kabağı yapmadım.
Yapmadınız mı? Annem de diyordu ona göre al diye.
Yok yok. Bir türlü vakit bulamadım. Bugün yaparız, yarın yaparız derken kaldı öyle.
Neyse annemin önüne verirsiniz onu da.
Bugün hava güzelmiş ya.
Çok güzel ya. <coughs> Ay şu mandalinalara. Murat abimler mandalinayı bozmuyorlar. Baksana.
Ya iyi olmuş, hepsini birden alıyorlar.
Çok güzel görünmüyor mu? Çok güzel. Bizimki kelleşmiş annem toplayınca.
Yardım edeyim de.
Gel oturalım gel.
Azıcık oturalım mı? Hava da güzel ya.
Hava güzel, toprak sıcak abla.
He?
Toprak sıcak.
Evet. Şöyle az çekim yapayım. Şunu bir tutar mısın ya? Bunu niye elimde getirdim ki anlamadım. Anacığım dün var ya. Dün arıyorum arıyorum onu. Ulaşamıyorum dedim. Bu hava güzel ya, mandalina toplayayım. Abo Caner, bunun hepsini götüreceğim. Ne yapacağım?
Ya çok toplamış ya.
Çok toplamış bunu ya. Hı.
Ben ona iki poşet topladım.
Öyle geleceksiniz de Ocak ayında tatilde.
He. Ocak ayına kadar biz bunları yedik.
<laughs> Aa, mandal şey limonu varmış annemin. Ha?
Varmış da bitmiyor.
Cano. Motor sesi de var. Mandalina dikmeye yer arıyor. Ayıp olmasaydı. Ne oldu? Yoruldun mu?
Yok. Ebo tam yerine düşürdün ha.
Minnoş. Ne yapıyorsunuz orada? Bir tane de orada var. Yeni yıla çeyrek kala.
Kocadık artık ya. Ya iyi düşürdün.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Rüzgar yok ya, rüzgar oldu mu çok güzel dönüyor. Küp buldun mu küp?
Ha?
Küp var mı küp?
Olmaz mı?
<laughs> Derin eş, derin. Kurumasın. Seyircilerin de burada.
Ne güzel köpek. Kimin köpeği bu acaba? Annem mandalina ağaçlarını boşaltmış. Mandalinaları toplamış. Sergi açar gibi aşağıya da bırakmış. Şöyle yakınlaştırınca daha iyi çıkıyor. Tabii Karadeniz'in engebeli arazisinde bir şeyler yetiştirmek kolay değil. Ama bahçeleri de boş bırakmıyoruz. Yaprakların dökülmesiyle ortam çok çok daha e, güzel görünüyor. Seneye limonunu alırız inşallah.
Aha.
Seneye limonunu alırız diyorum. İyi yer buldun ona da.
Ha?
Yerini iyi buldun. Güzel.
Buradan da. Sağ ol abla. Limon aldım bir tane de limonu diktim ha buraya ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ben ha.
Versene Hasan abi ver, o iyi daha.
Mandalinleri topladık da.
Verden birkaç tane ver.
Az.
Evet, ötekini diktin mi? Ver onu.
Ondan şimdi gitti.
Neler soydun mu verme ya.
Gel daha öyle gene.
Ha ha.
Tamam, neleri diktin ya?
Ha bunlar depodan alıyor lan erime.
Ee, bunlar iyileriymiş bak.
Lan sansar hep yemiş ya bizim mandalina.
Tamam yeter.
Ne?
Sansar da.
Deyin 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 mi?
Şey ye, arı ye yenge.
Ara o kadar mandalina yiyemez. Kabuk kalmış içinde kabuk.
Yer yer. Kuşlar almıştır.
Yok sincap da yiyor.
Ha, sincap alabilir. Ha, sincap ola. Ha, sincap, sincap, sincap olabilir.
Sincap, sincap yemiş, sincap da çakmış ya.
Sincap olabilir.
Hep mandalinaları yemiş.
Sincap olabilir. Ne ettin, ne var ne yok?
Bir ağacı salmış orada bir ağacı.
Diktin mi limonu?
Gitti az buz yok.
Bak şimdi git. Orada şeyin Osman abinin narına git bak.
Arkasına kazık diktin mi?
Bunlar
Ar, içi yarık yani ortadan yarılmış, içi
Yok.
bunu, bunu ala kabuklar yiyor.
yok. Kazık bağla. Yok.
He?
Arı iyi arı.
Arı mı yiyor, sincap da yiyor.
Hem de oğlatmış gibi içinde.
Ya sincaplara bütün meyveler yiyor.
Diktim mi şimdi?
Bunlar da şöyle.
He.
Bir kazık diktim.
Dikmeden zaten kar hemen söker atar.
Neyi?
Rüzgar vurdu mu?
Dalları.
Bizim mandalyanın tadı güzel.
O buraya da geçmiş hep dallar.
Yok, çekirdeği de yok.
Hanife bana makas getirmiş, bahçe başı.
Mandalina öyle olur.
Onlar daha başı kaldı mı?
Portakal aldın mı Caner?
Bunun hep pestim oldu çözülüyor.
İçleri budanacak aslında ki arar.
Oo.
Meyve bu diyeceğim. Meyve güneş alacak.
Portakala, portakala biraz daha var.
Ha, portakal açık daha var.
Biraz almış da.
Ha gidiyorlar. Ben de ben de aldım portakal da belki şey çıktı ama hadi
Hadi gidelim, biz gidiyoruz ha.
Hadi kolay gelsin size.
gidiyoruz. Kan portakalı var ya.
He.
Kırmızı portakal.
Ben yedi veren limanı getir dedim. Getirmiş mi? Bana yedi, yedi, yedi
Buldun mu?
Yedi veren ya.
veren gibi gelmedi bana.
İyi, hadi bakalım.
Biraz şey geldi.
Ben taştı gene bak. Taştı yeni yeni şey vermeye başladı.
Ya, güzel de öyle. Ben mandalina şey derdim.